Merhaba, Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. 22 Kasım 2020 Pazar. Genel olarak takip ettiğimiz senetlerden Aselsan. Aselsan'daki durum 17.65 bölgesi destek olmaya devam etmiş ve 19.10 bölgesi de direnç olmaya devam ediyor. Burada oluşturmuş olduğu bu bölümü, bu üçgen bölümünü doldurmaya çalışan bir görüntüde ve en önemli destek bölgesi de 17.05 bölgesi. Garanti Bankası'ndaki durum gördüğünüz gibi bu şekilde bir yükselişi daha önceki videolarımda artık şu bölgeden sonra düşüş hakkı olmadığını ve daha yukarılara, onlu bölgelere doğru bir yükseliş yapması gerektiğini söylemiştim. Ve bu durum tamamıyla şuradaki düzeltmeden sonra da büyük ihtimalle gerçekleşmiş oldu. Gördüğünüz gibi en yüksek 9.68 bölgesine kadar bir yükseliş olmuş oldu ve bu bölgede artık yavaş yavaş yatay yapmaya devam eden bir görüntü oluşacak izleniminde Garanti Bankası. Çünkü şurada görmüş olduğunuz gibi kanalın şu bölgeden üst bölgesi olan bu bölgeye kadar olan bir yükselişini gerçekleştirmiş oldu. Yani bu durumdan dolayı da bu bölgede biraz yatay yaparak dinlenmesi ve özellikle de artık şurada oluşturmuş olduğu bu şablonu devam ettirmek için yani kısadaki en önemli destek bölgesini de aşağıya bozmadığı sürece devam etme şansını sürdüren bir görüntü olarak devam edebilir. Bana göre şu bölgedeki en önemli artık kısadaki destek bölgesi de olarak kanalın burada oluşturmuş olduğu bu kanalı bozmadan şu bölgenin altına, yani 9.0 bölgesinin 9'un altına düşmediği sürece bu kanalı doldurarak devam edip daha üst bölgelere, yani onlu fiyatların üzerine gitmek isteyen bir Garanti Bankası oluşma ihtimali çoğalmış görüntüsünde. Yani 9'lu bölge en önemli destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge artık ve buradan sonra da en alt bölgesi, yani kısadaki en alt bölgesi ve önemli stop bölgesi olarak da şu bölgeyi takip edeceğiz. Yani 8-15 bölgesi önemli ve stop bölgesi olarak takip edilebilir Garanti Bankası'nda. Ereğli'de gördüğünüz gibi bu bölgedeki en önemli direnç bölgesi olan 12.60 bölgesine yaklaştıktan sonra düzeltmeye geçmiş ve şu bölgedeki 11'li bölgedeki en önemli hedef bölgesi olan bölgeyi artık destek yapmaya çalışan konuma geçmiş. 11-20 bölgesi önemli destek konumunda olduğu sürece Ereğli'de de ve özellikle şu ara bölüm olan 10.50 bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece Ereğli'de de daha yukarılara gitmek isteyen bir görüntü oluşumu meydana gelebilir düşüncesindeyim.
Garanti Bankası gibi yüksek beklentisi olduğumuz senetlerden bir tanesi de Kardemir'deydi. Hatırlarsanız şu bölgelerden sonra 4.50 hedefini vermiştik ve hatta 5'li bölgelere kadar olabilecek bir yükselişten bahsetmiştim. Kardemir de bu hedefi gerçekleştirmiş konumda ve beşli bölgedeki bu hedef gerçekleştikten sonra normal şartlarda artık bu bölümden aşağıya, yani 4, öncelikle tabii ki 4.50 bölgesi ve daha sonra da dörtlü bölgenin altına düşüş olmadığı sürece buradaki yapmış olduğu yükselişi devam ettirmek isteyecektir. 4.50 bölgesinin ve özellikle 4'ün altına düşüş olmadığı sürece Kardemir'de'yi daha yüksek bir bölgede görme ihtimalimiz büyük olasılıkla oluşabilecek duruma gelmiş. Tabii önemli düzeltme bölgelerinde takip etmemizde fayda var. Yani en önemli ve stop bölgemiz artık 4.15 bölgesi ve kısadaki en önemli destek bölgemiz de 4.50 bölgesi olarak takip edebiliriz. Tüpraş'ta da aynı görüntüyü izliyoruz. Yani Tüpraş'ta da halen daha 91 bir bölgenin üzerinde kapanışlar gerçekleşmemiş. O bölge, ya o da bu aradaki 91 92'li bölge ve 84.50 bölgesinin altındaki yataylığı sürdüren bir görüntüde. Tabii bu bölgelerin üzerinde veya altında olacak kapanış durumuna göre yeni güncellemeleri yapabiliriz. Bir diğer önemli senetlerimizden bir tanesi de Petkim. İzlediğiniz üzere Petkim'de halen daha 4.15 bölgesinin üzerinde kapanışları gerçekleştirememiş. Bu hafta tekrar bir 4.18 en yüksek görerek bu bölgeyi zorlamış. Yani bu da yukarı atakları sürdürme ihtimalini çoğaltan bir görüntüye gelmiş. En önemli direnç bölgesi 4.30 bölgesi. 4.30 bölgesinin üzerinde yapacak kapanışlarla beraber de 4.60 ve 4.70 bölgesine doğru yükselişlerini sürdürebilecek konuma gelmiş görüntüde. Web adresim borsadabirinci.com. Web adresime girerek buradaki adreslerimi ziyaret edebilirsiniz ve iletişim için formu doldurup göndermeniz yeterli. Her gün inci ile ol, senin de bir incin olsun. Videolarımı beğenip abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar, saygılar.